Şimdi tiyatro oyunumuzun adı Güzellik Yarismasi. Hep beraber göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Gerçekten çok cici genç kızlarımız var. Hep beraber izleyelim efendim.
Sevgili Daşlı Depeliler, güzel kasabamız için, derdiplenen Daşlı Depe için Mercimek Festivali'ne hoş geldiniz. Şimdi sıra geldi güzellik yarışmasına. Güzel adaylar deke deke jürinin önünden geçecekler. Birinci aday Hülya Bahar, 18 yaşında, lise sona gidiyor, İngilizce biliyor, kasabamız hal müdürünün kızı.
Ben okumuş müdürün kızıyım. Ben hepsinden güzeldim. Çok alkış.
İkinci aday Fato Seytin, biçki dikiş kursu mezunu, 21 yaşında, köfteci Ali'nin kızı.
Ben birinciyim, kaymak gibi kızım. Beni seçin ha, alkış alkış.
Aha, bu da Saniye Yarış. 20 yaşında, Muncurukların Sarı Naciye'nin kızı. Her türlü yemek yapıyor, kanaviçe işliyor, iğne oyası biliyor. Maşallah, sulu yerde büyümüş boğulu poslu.
Aman aman şu kaymağa da bak. Sen sulak yerde, ben sulak yerde büyüdüm. Şu boyuma posuma bir bakın. De bunda daha güzelim ay.
Buradan kalkış. Hadi, hadi karşıya geç, karşıya geç.
Dördüncü aday Güllü Kestaneci.
Karşıya geç. Karşıya geç. Oradan
19 yaşında, yufka açıyor, sıva yapıyor, dantel örüyor, Güdük Necmi'nin kızı.
Adım gibi ben de güzelim. Bakmayın babamın bücür olduğuna. Bana kocaman alkış ne olur.
Beşinci aday Fadime Kırttık. 19,5 yaşında, güzel mantı yapıyor, her bir işi beceriyor, açık öğretim mektebine devam ediyor. Bodur Osman'ın kızı.
Ay, benim keman kaşlı dilber dudaklı fıstık gibi kızım. Hepinizden daha güzelim. Beni seçin, beni seçin.
Altıncı aday Zahide Pekmez. 18 yaşında, kanivice işliyor, güzel güzel yemekler yapıyor, göbek atıp türkü çığırıyor, Püsütüklerin hacnanı kızı.
Ben bir göbek atarsam bayılırsınız. Beni seçin, yoksa göbek atmam ha. Alkış. Alkışlayın.
Ana, bunlar da kim? Acını arıyorsunuz burada.
Ben kızın elimde nesi eksik?
Eksiği yok, fazlası var.
Neyin fazlası sunucu bu?
Yaşın, kızım çok kartlaşmışsın.
Vücutları sorun değil canım.
Kilo fazla kızım, anlasana anası.
Erittiririz, no problem.
Gerdanı sarkmış. Kızım moruhlanmışsan.
Erittiririz.
Sana jüri oy vermez kızım.
Erittiririz, sorun değil.
Nasıl verdirttireceksin lan kadın?
Verdirttiririz.
Yahu farz ederim güzellik kraliçesin oldun. Sonra ne olacak söyler misin?
Eğlendiririz. Ondan kolay ne var?
Hayır anne, hayır, asla. I'm sorry, yani üzgünüm. Benim kraliçe olduktan sonra isteyin bir erkeği ben katiyen istemem. Asla, anladınız mı? Ben buradaki kızların hepsinden güzelim. Bunlar hiç aynaya baktı mı aslında? Ama bak şuna bak, dört gözlü, şunun başı birbirine. Zaten bu en çirkini. Allah Allah, hadi bay bay, ben kaçıyorum.